Şimdi Gerger Kalesi'nin üstündeyiz. Gerger Kalesi'nde Gerger'in köylerini çekimini yapıyoruz. Gördüğünüz köyler, evet, Bayık'tır burası. Burası da Bayık olması lazım. Şu taraf Kerzel, Çamıkon. Onun dışında başka köyler de var ileride. Biraz yakınlaştıralım. Evet. Gördüğünüz ileride değişik değişik köyler var. İsmini bilmediğimiz. Karşısı bizim dağlarımız, yaylalarımız. Kördek. Gördüğünüz Kördek yaylası. Bizim köylerimiz var orada. Yine de gözüken Açma köyü var.